Ayrıca
Ya abi beni de sokmayın bu şeye ya. Allah, dramadan uzaklaşmak istedikçe bir şeylerin içine giriyorum ya hiç istemediğim halde. İzleyelim bakalım.
Ayrıca o bana salladığınız platformda ben yokum diye varsınız. Ben o platforma girersem hiçbiriniz kalmaz.
Kral!
Anladım abi.
Anladım abi. <laughs> Ya TikTok bu arada Twitch'i tamamen yansıtan bir ekip ya.
Salladığınız platformda ben yokum
Bu, bu mevzunun olayı neydi? Kim kime ilk diss attı? Ya Ramus'a geçen gün yazdım, dedim oğlum senin banın hala açılmadı mı? Ee, yok abi dedi. Biraz da böyle tatlı dilli <laughs> konuştu. Boş ver abi. Yok oğlum merak ettim yani bu ben Twitch'e gelirsem hepinizi yok ederim. Ben orada olmadığım için izleniyorsunuz diyen kızın temeli ne yani? Ferit kızın şarkısını beğenmedi diye. Eray beğenmedi diye.
diye varsınız. Ben o platforma girersem hiçbiriniz kalmaz.
Yani tamam. Bekleriz. Alize'yi izledik. Bunu izledik. Bir tane gene her zamanki Murat Soner'imiz var. Ya abi Ramus'un neden yediğini bilmiyorum ve hani bu kadar bu kadar uzun sürede kapalı kalması garip. Dis atmadım lan, bekleriz ya. Gelsin. Yeni yeni kitleler gelir. <laughs> Abi çok güzelsin, canımsın. Evet, Twitch zor bir platformdur. Yani öyle gelip de hani belki bir drama yaparsın, izlenirsin de sonrası önemli biraz. Devamlılığında ne olur? Ama gelsin abi insanlar. Bizim burada Twitch yayıncılarının bilmiyorum, en azından kendi adıma konuşursam. Abi yeni birileri gelmeli ya. Yeni birileri gelmeli. Yeni birileri birinciler, birinci olmalı. otuz binler, elli binler, yüz binler izlenmeli. Ne güzel abi, gelsinler ya. Herkes gelsin. Zaten Twitch'te çok böyle kalitesiz davranışlar bir noktadan sonra dışlanıyor ve yollanıyor yani.
Hadi.
İlk bölümünü izlerken bu video
Dur dur şu Barış Özcan'ın videosu neydi o? Nerede o? Saniyeyi de izledik. Bunu geç, bunu geç, bunu geç. Aa, bit pazarında iki, bak bu bit pazarı videoları çok sarıyor beni. Ne bu mu dediğiniz? Mars'a, aa sonunda Mars'a başarıyla bir şey indi mi lan?
Tam olarak yeri tespit.
E o bunu izledik.
Kilometre uzaklığı söyledi.
And we have to do
Uçan bu yayına gösterdiğiniz başka bir ekip Jezero krateri.
Sınavım var. Oğlum sınav olanlar ders çalışsın arkadaşlar. Zaten bakın. Tekrar söylüyorum. Ee, bugünden sonraki yayınlarımda kısa yayınlar yapıp sık yayın yapacağım. Tekrar ediyorum bak. Bir daha sormayın, anlatmayayım diye, sormayın diye söylüyorum. Açacağım dört saat beş saat hop yallah. Ertesi gün üç saat dört saat hop esmer. Ertesi gün dört saat böyle böyle takılacağım. Hem ders çalışın hem ben de yormayayım kendimi. Öyle orta yol bulalım işte. Abi sen kilo verdin galiba. Evet kardeşim. Yeni sigara yakmadım, sönmüş. Tekrar izleriz. Hayır hayır. Barış Özcan'ın harika bir videosu var dedi. yirmi birinci yüzyılın en büyük taykunu kim olacak mı? Bir gün önce. Starship. İkinci deneme. Bilmiyorum. Birileri donate'de yazdı ama. Bu ne ya? Eren dört lira yollamış. Abi benim İpek diye bir arkadaşım vardı. yedi yirmi dört konuşuyorduk. Daha iki gün önce e, dedi ki hiç bakmayacağım. Bir daha mesajları okumayacağım falan demiş. Yüz yüze görüşmeye hayır demiyor. Ne yapayım ben şimdi? Yüz yüze görüş. Bayağı samimiydik. Tamam. Abi Prime ile abone oldum. Çok seviliyorsun. üç lira yollamış. Hıntiya. Merhaba Tukanis. Kız arkadaşımla seni izliyoruz. Bunu okudum. Abi yayınlar. Yeni albüm bugün çıktı. Sevenim sayanım yok. Hem bana destek amaçlı hem de yorumu dinlemek adına dinlemeni. Sevenim sayanım yok dersem benim bir kalbim kadar ama ya. Ama bunu da herkes taktik ol... Aa! Oğlum ben buna tıklamayayım. Ben buna tıklamayayım bak. Bu uygunsuz denildiği zaman benim bir e, stres böyle bir, bir yüklüyorlar bana bir şeyi. Ama merak ettim dur lan.
Yine kafamız güzel hep geceden. Şu
Ya abi işte bak şöyle kafamız güzel hep falan diyorsunuz sonra başınız yanıyor. <laughs> Yapmayın. Artık insanlar korkudan artı on sekiz yapıyor ya. Artı on sekiz yapması da bir şey değiştirmiyor bazen ama. Poseidon elli yollamış. Abi yayınlar yeni albüm bugün çıktı ama sevenim sayanım yok demiş. Arkadaşlar parçayı artı on sekizin üstündekiler e, gidip izleyebilirler. Poseidon. Anna Deniz. Anna Deniz'e aşığım. üç lira yollamış. Abi dün Anna Deniz'e aşkımı haykırdım. Çünkü ona çok aşığım.
İnşallah bana aşıktır o da. Ama artık ona aşık değilim. Ne yaşıyorsun oğlum sen? Sebebi ise şu ki mesafeler. Ama olsun be abim. Anna Deniz hep benim kalbimde olacak. Seni de seviyorum lan Tuğkan, adamsın. Senin kafan çok karışmış birader. Bu kadar çok severken bir anda nasıl sevmemeyi tercih ettin onu bilmiyorum. İyi yayınlar abi. Mehmet abicinin TikTok'unu gördün mü? Jose görmedim vallahi. Diyor boynuna sıktığın parfüm olmak istiyorum. Bir de kendine yaşlı diyorsun. Sik. Bir de kendine yaşlı diyorsun salak şey. Oo, deme öyle. <laughs> Çalıştıralım Allah. Oğlum bazen insanlar var ya beni çok şaşırtıyor ya. Miralay beş lira yollamış. Jandarma videosunu izlerken yollamış. Bayrağı bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak uğruna ölen varsa vatandır. Tuğkan abi götünü neyle siliyorsun? Islak mendille mi? <laughs> E, Pırasa beş lira yollamış. Süper e, Seducer üç geliyor. Onu bir oyna demiş. Yollamış store'dan. E, Serhat üç lira yollamış. Abi biz de büyüyoruz. Abone olmak hayalimizde artık donate bile atıyoruz. Yaşlanıyoruz be. Hmm. E öyle oğlum yani. Düşün Twitch'i altı sene önce yedi sene önce izleyenler şimdi kim bilir kaç yaşında. Bugün bir sabırlısın. Hayır abi bugün bir sabırlı falan değilim. Ee, dört tane antidepresan sekiz tane şat attım <laughs> falan dermişim. Hayır hayır. Sabırlı falan değilim abi. Bugün sadece kendimle ilgili işte bu ekipte toplanınca bir takım kararlar aldım. Ve dedim ki keyif al. Keyif al ya. Kasma kendini. Sal. Bırak. İki sene öncene dön. İstatistikmiş. Aboneymiş. Toksiklermiş. Dramaymış. Laf atanlarmış. Bırak. Gir, eğlen, git. Gir, eğlen, git. Bunu kendime tek tekrarlaya tekrarlaya bir de reseti bir koydum abi. Yeni işler, toplantılar. Ekip bir araya geldi. Dertleştik, konuştuk, sarıldık, öpüştük, ağlaştık. Olmuyor işte olmuyor. Olur olur. Olur olur. Olacak da yani. Dün, dün mesela oğlum. Dün böyle pat dedi bir anda böyle gene beni linçledi birileri, bir şeyler oldu falan. Aa, bana ne ya? Bana ne amına koyayım? Hop attım köşeye, oturduk muhabbetimizi yaptık. Beş dakikada kafam resetlendi. Bir şeyler olacak dedik. Ya açık açık söylüyorum oğlum. Ben de insanım yani, anladın mı? Benim de duygularım var. Ee, robot değiliz, hiçbirimiz değiliz. Yaptığımız işten bazen sıkılıyor olabiliyoruz. Bazen tahammülsüzleşebiliyoruz. Bunlar çok normal şeyler. Ama yayıncılıkta bir kötülüğü var. Bunu izleyicine yansıttığın zaman bir noktadan sonra adam da bayıyor. E sen buraya baymaya gelmiyorsun. Eğlenmeye veya kafa dağıtmaya geliyorsun. E, an paylaşmaya geliyorsun. Ben hep şey derdim kendime. Ulan moralim bozuksa bile yansıt, insanlar da onu görsün bilsin. Buna okeyim ki geçen gün öyle yaptım. Tamam artık daha nokta.
<clears throat> Bir de şey çok işi, çok beni mutlu etti. Bak yalan yok. Bunu bazıları yanlış anlıyor ama abone chat'in filtrelenmesi ve abone chat'in e, böyle hani banlayarak demek istemiyorum ama birazcık sert davranarak temizlenmesi. Ne oldu lan? Ne dedim lan? Ne dedim oğlum?